Bizim projelerimiz var, bizim hedeflerimiz var. Bizim projelerimiz var, bizim hedeflerimiz var. Mazeret üretmek durumunda değiliz. Kaynak üreteceğiz. Farklı imkanları devreye koyacağız ve söz verdiklerimizin tamamını gerçekleştirmek durumundayız. Yakınımızda Yunuseli kavşakları var. 2 tane. Bedeli 200 milyon. Adliye kavşağı var. Yakın bir zaman içerisinde faaliyete geçecek. Bedeli 95 milyon. Balıklıdere Köprüsü'nün kavşaklarının, köprülerinin temelini attık. Kamulaştırma ile alakalı çalışmalar var. Bedeli 130 milyon dere ıslahıyla beraber. 4 tane kavşağın toplam bedeli 450 milyon civarında. Asla gözümüzü budaktan sakınmıyoruz. O yüzden gerçekten el ele vermek, dayanışmak, heyecanla işimizi yapmak ve inşallah neticelerini hep beraber yaşamak durumundayız.